Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgi felsefesi konusunun sorusunu çözeceğiz. Hemen başlayalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kant'ın görüşüyle çelişmektedir sormuş. Hemen Kant'ın görüşüne bakalım. Kant'ına göre sadece olgular konu edilmeli. Olguların arkasındaki ilk nedenler ya da özlerle uğraşılmamalıdır. Çünkü bu öz ve ilk nedenler gözlenemezler. Onlar metafizik karakterlidirler. Bilimsel bilginin amacı gözlem ve deneyle olguların bilgisine ve bunlardan hareketle doğa yasalarına ulaşmak olmalıdır. Ancak bu tür bilgiye gelecekteki olayları önceden bilmek ve düzenlemek mümkün olmayacaktır. Şimdi ne diyor burada arkadaşlar Kant? Öz, ilk nedenler gözlenemez, metafizik karakterlidir diyor. Metafizik ögeler reddedilmelidir diye bir şey demiyor. Bilmek önceden görebilmek içindir. <laughs> Arkadaşlar yani hiç böyle bir şeyden bahsetmemiş. Olgular arasındaki değişmez ilişkiler vardır. Şimdi bunlardan arkadaşlar bahsetmemiş derken bu bilgilerin nedenleri var burada. Ama burada çelişen görüşü soruyor. O yüzden bunlar değil. Doğru bilgiye ulaşmak varlığın özünü kavramakla mümkündür. Ne diyordu burada? Tam tersini diyordu. Çünkü diyor, pardon. Çünkü öz ile ilk nedenler gözlenemezler. Onlar metafizik karakterlidir. Doğru bilgiye ulaşmak varlığın özünü kavramakla mümkün olur demiş. Tam zıttı kavrayamamakla diyor arkadaşlar. Burada cevap Denizli. Bilim duyumların bize sağladığı olgular arasındaki ilişkileri araştırılmalıdır demiş. Arkadaşlar bu da konuyla ilgili değil ama çelişmiyor görüşüyle. O yüzden cevap Denizli. Tekrar söyleyeyim, çelişen görüşü sormuş bize. İşte metafizik ögeleri reddetmelidir falan. Paragrafta olmayabilir ama bunlar çelişmiyor en azından. Arkadaşlar tüm konuların sorularına oynatma listemizden ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.